Barkodun altında 1, 8, 0, 5, 4, 1 sayısı yazıyorsa barkodun şekli aşağıdakilerden hangisidir? Sol baştan bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde 2'nin 0. kuvveti çarpı 0, 2'nin 1. kuvveti çarpı 0, 2'nin 2. kuvveti çarpı 1, diğer çubukta 0 olduğu için buradan 4 gelecektir. B seçeneğine baktığımızda arkadaşlar 2'nin 0. kuvveti çarpı 1'den 1 gelecektir. Diğer çubuklar 0 olduğu için değerimiz 1. C'ye baktığımızda B ile aynı şekle sahip olduğu için arkadaşlar 1 değeri gelecektir. D'ye baktığımızda 2'nin 0. kuvveti çarpı 0, 2'nin 1. kuvveti çarpı 0, 2'nin 2. kuvveti çarpı 0, 2'nin 3. kuvveti çarpı 1, yani buradan 8 gelecektir. Bu durumda arkadaşlar A ve D seçeneklerini eledik. İkinci gruba bakalım arkadaşlar. B seçeneğinde ikinci grubun değeri 2'nin 0. kuvveti çarpı 1, 1 gelecektir. 2'nin 1. kuvveti çarpı 0, 2'nin 2. kuvveti çarpı 0, 2'nin 3. kuvveti çarpı 1, 8 gelecektir. Buradan 9 olacaktır. B seçeneğini de eledik. Doğru cevabımız C seçeneğindedir.